Gençler selamun aleyküm. Bugün bir TDM maç eşliğinde 2025'te iPad mini 6 alınır mı? Cihazın performansı falan, bugün iPad mini 6'dan bahsedeceğim. Şimdi ilk başta iPad mini 6 kaç FPS diye sorabilirsiniz. iPad mini 6 gençler
First point for the red team.
HDR'a kadar burada gösterecektim zaten. Neyse, HDR'a kadar 60 veriyor. Ultra HDR'da 45 veriyor. Yani bu çoğu cihazdan iyi bir FPS. Ki iPad mini 6'nın hissettirdiği FPS 90 ve 120 FPS ve mermi cidden ip gibi diziliyor. Çok iyi satmaya sağlıyor. Ki ben 45 FPS'te oynamayı tercih ediyorum iPad mini 6 ile TDM'de.
Marked a location.
Çünkü klasikte 60 oynasam ne kadar şey yapsa da TDM'de beni 45 daha çok tatmin ediyor. Daha çok HS atmama yarıyor. Zaten ben klasik oynamak için aldım. Arada bir TDM giriyorum. O yüzden 60 veriyor. Kanki ben kankilerden genelde akıcıyı tercih ediyorum. Yok dengeli HDR falan onlar tercih etmiyorum ama oynadığım birkaç maç var dengeli de HDR'da. Dengeli de kasmıyor, HD de kasmıyor, HDR de kasmıyor ama Ultra HDR'e gelince ufak droplar giriyor. Şimdi şöyle bir sorular var akıllarda. Abi ben etkinlik atla yani kankiler. Ben diyorsunuz ki etkinlik alanına atlayacağım. 30-40 kişi bir anda atlayacak. Drop girer mi? Her cihaza girer bu. Yani isterse 15 Pro Max olsun. Ona da girer ki yani arkasına ben fan takıyorum cihazın, hiçbir şekilde girmiyor. Drop namına bir şey girmiyor. Bazen çok kişi atladığında giriyor. Fan olmasa olur mu? Fan şart mı? Ya yayıncıysanız falan fan kankiler biraz şart. Ya da YouTube videosu çekiyorsanız. Yoksa çok ısınıyor cihaz. Arda arda oynuyorsunuz. Her cihaz ısınır. Isınınca da her cihaz gibi kasıyor iPad mini 6. Şimdi bu cihaz bir yıldır bende. Ya bir yıl aştı belki de. Ya değinilmesi gereken neler var? Kamerası güzel gençler. Ya yayıncıysanız Elgato bağlarsınız, şey yaparsınız, iyi aktarıcı bağlarsınız, yayında oynarsınız. Ama dediğim gibi fanda cihazın üstüne çok yüklenilmemesi gereken bir cihaz. Hassas bir cihaz. Fansızken yüklemeyin yani, fanlı oynayın. Bir de neye değinebiliriz? Ya zaten değinecek çok şey var da şu an ana özellikleri hakkında değinmek istiyorum biraz. Ha. Ya oyun oynarken pili çok erken bitiyor. Ya şarjı çok gitmiyor. Sizi full şarjdayken ilk aldığım zamanlar beni bir 3, 3,5-4 saat boyunca şimdi dayandırıyor. 5 saate yakın dayandırıyordu full şarjdayken ilk aldığım zamanlar ama şu an 3,5 saate kadar düştü.
Gençler, bir de ben rank maçlarında oynadığımdan dolayı çok fazla maç yapmıyor. Bir 6 maç falan yapıyordur herhalde. 3 saatten hesaplarsak yarım saatten. Ki fazla da yarım saatten bir maç. Ya o sıkıntısı var bir. Onun haricinde ya artılar daha fazla cihazın ki 30 bin lira şu an birinci. Bu arada ben hiçbir cihazın ikinci elini önermiyorum. İkinci el cihaz alınmaz yani. Temiz kullanılmışsa alınır. 30 bin liraya hak ediyormuş. Şimdi paranız varsa ben size söylüyorum. Gidin iPad Pro alın. Kesinlikle sizi daha çok üzmez. Fakat şöyle bir sorun var. Diyorsunuz ki Mustafa ben tabletten telefondan tablete geçeceğim. Ya beklemeye gerek yok. Bu arada ben değişik değişik şeyler deniyorum buralarda. 30 FPS falan. Beklemeyeceğim falan diyorsanız <clears throat> direkt alışayım diyorsanız iPad mini 6'yı alın. Kullanın. Şimdi bunu genelde şu cihazlarla ya iPad mini 6 çıktı, ondan da bahsedeyim. iPad mini 7 çıktı. iPad mini 6'ya göre fiyatına hiç bakmadım, hiç bilmiyorum. Ya abi 60'da 45 destekliyormuş herhalde. 60 destekliyormuş. Dengeli de 45'e düşüyormuş. 45 yani desteklemiyormuş. Ultra HDR açmıyor dediler, bilmiyorum. O yüzden alınmaz iPad mini 7. Bu cihazla ne yapabilirsiniz? 64 GB'ını almayın gençler. Kayıt falan alacaksanız ki kayıt almaya çok elverişli bir cihaz. Kulaklık girişinin olmaması tek sıkıntı. Bluetooth kulaklık almanız gerekiyor. Çok elverişli ya kayıt almaya. Kasmıyor etmiyor kayıtta. Mesela iPad 10. nesil var. Birazdan onlara değineceğim. Karşılaştırdığı cihazlardan hangisini almanız gerektiğine değineceğim birazdan. Nerede kalmıştık? Evet, 64 GB almayın. 32 GB almayın. Ben 256 GB olanını kullanıyorum. Kaydı zaten çok elverişli. Hissettirdiği mesela bazı cihazlar kayıtta çok iyi hissettiriyor ama oynarken öyle hissettirmiyor. Mesela baş örnek iPad 10. nesil. Şimdi ise yavaş yavaş karşılaştırdığı cihazlara girelim. Şimdi gençler, bunun karşılaştırıldığı cihazlar iPad mini 6'nın iPad 9. nesil mini 7, iPad Air 4 ve iPad 10. nesil. Şimdi fiyat tablolarına baktığımızda hepsinin fiyatı Birbirine yakın fiyatlar. iPad Air 4'ünkü biraz daha fazla ucuz. iPad 9. nesilinki biraz kötü. Bunun hakkında özel bir video yapacağım. Hangi cihaz almamıza dair çok detaylı anlatımların olduğunu bir video yapacağım. Aktif çok düşük bu arada. Başlayacağım yakında. iPad 9. nesil kankiler alınır mı? Ya alınmaz. Şimdi iPad mini 6 varken alınır mı? Alınmaz. Kesinlikle söylüyorum çünkü tanıdıklarım var. iPad 9. nesilden oynayan. Biz mesela bir vs atıyoruz. Benden çok daha iyiler. Ama mesela FPS farkı var. 60 gösterse de o cihaz 60 FPS kesinlikle vermiyor. Ya da iPad mini 6 daha fazla destekliyor. Ya bütçesi ucuz. Evet, bütçeniz yoksa alın. Alabilecek en mantıklı cihaz. Telefondan oynayacaksanız 10T bu arada ondan iyi. Alınabilecek en mantıklı cihaz olmasına rağmen ben önermiyorum ya. Ben de ilk başta onu alacaktım ama biraz daha biriktirdim. Bir 2-3 ay daha bekledim ve Mini 6 aldım. Ki iyi ki almışım. iPad 10. nesil fiyatı biraz daha az herhalde Mini 6'dan. Ya Mini 6'ya göre şimdi şöyle söyleyeyim, kayıtta Mini 6'dan daha iyi gösteriyor resmen. Çünkü hissettirdiği çok iyi droplar. Şöyle söyleyeyim, droplar aşırı fazla drop giriyor cihaza. O cihaza giren drop başka hiçbir cihaza girmez. Yani iPad'sin sen, o kadar drop yememen gerekiyor. Bir de büyük olunca ne bileyim iPad mini 6 gibi hissettirmiyor. Ve o cihaz çok aşırı kasıyor kankiler. Fiyatı da neredeyse aynı. Ya ders çalışacaksındır, şey yapacaksındır, öyle dershanelik öğrencisindir, alınır. Ama bir şey diyemem. PUBG için alınır mı diye sorarsanız sakın kesinlikle almayın, iPad mini 6'dan vazgeçmeyin. O fan takılsa bile o cihaz kasıyor. Şimdi Pro 4. nesil iPad Pro 4. nesil 40 bin liralık bir cihaz. iPad mini 6'dan neredeyse 10 bin lira fazla. Bu 9. nesille Mini 6 arasındaki fark gibi. Fakat o kadar fark var mı? Kankiler bence 9. nesille Mini 6'da olan fark Mini 6 ile 4. nesilde yok. Nasıl? 120 FPS gösteriyor mu? Gösteriyor. Ama diğer özellikleri iPad mini 6'nın bence katlıyor. Kamerası olsun, taşınabilirlik boyutu olsun. Yani oyunda ikiye katlar mı? Katlayamaz. Çünkü Mini 6 60 gösterse bile 90 FPS hissettiriyor sonuna kadar ve 9. nesil ve 10. nesil yanından bile geçemez Mini 6'nın akıcılığından. Yani Mini 6 aşırı akıcı. 4. nesille kapışır mı Mini 6? Kapışamaz tabii ki de. Ama arada 10.000 liralık fark var dediğim gibi. Burada en mantıklı seçim, bütçeniz varsa 4. nesil alın ve sadece oyun oynayacaksanız. Ama ben en mantıklı seçim Mini 6'da görüyorum. Ya Mini 6'ya kısacası 2025'te alınır. Ve 2027'ye kadar falan sizi idare eder.
Yani kısacası alınır ve şunu da söyleyeyim gençler, aktiflik düştü bayağı ama aktiflik gelecek. Kontrol hassasiyet falan paylaşırım, gameplay. Bu arada bir şey yapın, beklemede kalın. Detaylı bir videosu gelecek, inceleme videosu iPad mini 6, iPad 10. nesil, 9. nesil ve Pro olarak o cihazları detaylı olarak inceleyeceğiz ve yargılayacağız. Hadi görüşürüz. VS'mizin sonuna geldik zaten. Ses bu arada sonradan ekleme, yani şey yapmayın. Görüşürüz beyler.